Oh, aa, bunlar da tohumlar arkadaşlar. Ee, bir de şöyle yıldırım çubuğumuz. Ee, tarla var. Ee, bunu kim koydu buraya? Taşımıyor. Bu hiçbir şey yaramıyor. Yarar belki, bilmiyorum. Ee, bu da güneş kadranı. Ee, burada havuç yapıyoruz. Şu çorba. Ay ne çorbası, turşu. Mutlaka yanımıza gitmeden alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada harita var. Bir tane çocuğu kurtardık. Bu da burada. Öldü, bana ne? Evet, turşumuz oldu arkadaşlar. Üstüne basıyoruz. <laughs> Ya yeniden canlandı arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar çok iyi oldu ama. Sizi seviyorum. Ee, <laughs> oğlum ne alaka? Bak oğlum o kadar gelişmiş ki. No. Evet, artık onu kesmenin zamanı geldi. Oğlum ne oluyor? Oğlum amına koyayım. Ya! Videodaymışım. Oh. Ne oldu lan piçlek? Onun bunu bu onun bunu boş ver. Şunu ekleyelim ya. Bunu da geliştirmeyeceğiz tabii. Bokunu çıkarmayın. Ne oldu lan? Eşek. Evet arkadaşlar. Şunları da alayım. Oğlum çok güzel oğlum. Bitireceğiz oyunu bugün. Bitirmek istiyorum. Hiç kimse bitiremedi. Ama biz bitireceğiz. Biz çünkü çok iyi biri. Biz Türk'üz. Türkler hep iyi anlaşıyor. <laughs> Oyunda anlaşıyor. Normalde anlaşamıyor ki. Evet, şöyle bunu da kıralım. O.
Çok iyi oldu lan ama normalden. Bitireceğiz oyunu. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ama ne ekersen onu biçersin diye laf var ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, oo. Hep bandaj bulun yazıyorlar. Bandajı ne yapacaksınız? Biliyorum kendinizi iyileştireceksiniz ama bana ne? Allah, herkes kendi haline baksın. Ateş sönecek oğlum, güvende olmayacağız. <laughs> Ne olmuş lan az önce? Unuttum. Bak hepsi bir yudumda. Hepsi bir yudumda. Uy! Hiç kimse bunları yapamaz arkadaşlar. Siz yaptıysanız yoruma yazın. Allah belanı. Ama çok iyi ya. V P N'le giriyoruz Roblox'a. Bunları da arkadaş ekleyeceğim bu arada. Oyundalar mı? Ah siktir ya. Çıkmışlar. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Çıkmışlar. Ya mal bunlar. Malın önüne gidelim bunlar ya. Hepsi vallahi billahi çıkmış. Ben tek başıma ne bok yiyeceğim? Gerçek gücümüzü bulalım mı artık? Bana ne artık ondan bundan. Küçük duvara al al. Küçük duvarları alıyorum hep. Hepsini kıralım, güvende olalım. Siktir, gece yaklaşıyor. Hep geceleri bir şey oluyor çünkü. Tekiz bir de sıçarız altımıza. Oo, bu tohumları ne yapacağız biz ya? Neyse işe yarar. Ne ekersen onu biçersin. O neydi lan? Dikmeyeceğim, dikmeyeceğim. Tek ne yapacağız arkadaşlar? Hiçbir şey yapamayacağız. Ama bu kadar geldik oyun sonuna. Yapalım yani.
Burası yüzde yüz güvenli değil. Bunları nereye gideceğiz? Buradan gelebiliyorlar üstelik. Böyle ama can alıyorlar. Buradan da gelebiliyorlar. Ee, bak mesela gelmiş bazıları. Eşya yapma makinesi. Şu taş gitse olsun oraya ekerdim de. Zım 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 zım. Hepsini üst üste ekeceğim. Bitki. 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 Hepsini böyle yapmasam mı ya? Neyse. Oğlum neden bu kadar ektim? Çok ektik ama ya. Aman fazlası zarar derler ama. Ben de hep bu videoda laf yapıyorum. Evet, konuşmayacağım. Konuş artık. Konuş artık. Konuş artık. Ra- raf alayım o kadar. Ama girebilirler. Şuraları da mı kapatsam acaba? Burada tel var gerçi de. Acıktık. Bir tane çorba gömeriz artık ya. Bir tane turşu gömeriz artık. Ne bir tanesi ya. Yüz tane gömeriz.
Bakalım girilecek yerler var mı buradan? Oo, buradan girilebiliyor böyle. Tek olduğum için güvende olmam lazım. Ben giremiyorum. Burayı her ihtimal karşı kapatalım. Evet, biz çıkabiliriz buradan. Buradan da giriliyor. Buraya da bir tane şey. İşte. Girilecek hiçbir yer kalmadı. Oyun bitti der bir de. Oy! Bu anın videosunu çekiyorum. Bakın. <laughs> Ya. Otomatik turşu yapma makinesi var, ondan alacağım. Sağ olsun arkadaşlarım yardım etti buraya. Ya. Ha, buradan da giriliyor da ama. Şuraya yapalım. Ya buraya yapmayacaktık Musi. Şuraya yapalım. Tamam, buradan zaten ölecekler değil mi? Kültistler, geyikler falan. Hiç kimse giremez ama geyik girebilir böyle. Arkadaşlar bu video sona erdi. Bay bay.